Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Kardeşimiz tarafından sorulan soru şu şekildedir. Müslümanların yılbaşı kutlamalarının hükmü nedir? Kerim kardeşlerim, konunun anlaşılmasında şu tasnifin faydalı olacağını düşünüyorum. Şöyle ki, birincisi yılbaşı gerçeği, ikincisi amellerin ölçüsü, üçüncüsü Batı hadaretine ait bir şey almanın haram olması. Kardeşlerim, yılbaşı gerçeğine gelince, yılbaşı konusunu Noel kutlamalarından bağımsız değerlendirmek asla söz konusu değildir. Çünkü Noel Hristiyan inancına göre Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kutlanan gündür. Dolayısıyla Hristiyanlarca Aralık ayının son haftası Noel haftası, ayın son günü otuz bir Aralık'ta Noel kutlamalarına bağlı olarak yılbaşı olarak kutlanmaktadır. Görüldüğü üzere yılbaşı Noel kutlamalarından bağımsız salt bir kutlama değildir. Ve yine yılbaşı kutlamaları yeni bir yıla girişin sevinç tezahürü de değildir. Bu nedenle yılbaşı kutlamaları hayata bakış açısıyla alakalı bir meseledir. Amellerin ölçüsü hususuna gelince, şüphesiz bizleri biz yapan, Allah katında değerli kılan sahip olduğumuz ölçülerimiz, mefhumlarımız ve kanaatlerimizdir. Bunun manası, her amelin ve atacağımız her bir adımın bir ölçüye göre olmasıdır ki bu ölçü hiç kuşkusuz İslam şeriatıdır. Allah Subhanahu ve Teala'nın gönderdiklerine iman eden bir kimse hiçbir şekilde keyfi hareket edemez. Mutlaka ama mutlaka yapacağı her bir amelin hükmünü şeriattan almalıdır. Bununla ilgili bazı nasları zikretmek istiyorum. Ahzab suresi otuz altıncı ayeti kerimesinde Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmaktadır. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman mümin olan bir erkek ve mümin olan bir kadın için o işte kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Aşağıdaki ayette ise Allahu Teala herhangi bir anlaşmazlıkta, çözüme muhtaç meselelerde ve Allah'a kullukta Resul Aleyhisselatü Vesselam'ı hakem kabul etmeyi imanla alakalandırmış, imanın semeresi olduğunu açık bir şekilde de ifade etmiştir.
Allahu Teala Nisa suresi altmış beşinci ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Hayır, Rabbine andolsun ki onlar aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakemliğine başvurmadıkça, sonra da vereceğin karara gönüllerinde hiçbir burukluk duymaksızın kesin bir teslimiyetle uymadıkça mümin olamazlar. Kerim kardeşlerim, görüldüğü üzere ayeti kerimeler kulların fiilleriyle alakalı düzenleme ve amelin keyfiyetini beyan etme selahiyetini şeriata vermiştir. Yani herhangi bir kimse bir fiiliyat gerçekleştireceği vakit o meselenin hükmünü şeriata sormak durumundadır. Çünkü şer'i kaidede geçtiği üzere fiillerde asıl olan şer'i hükümle kayıtlı kalmaktır. Batılı yaşam tarzına ait bir şeyi almanın haram olmasına gelince, Batı'dan herhangi bir şeyin alınıp alınmayacağını belirleyen esasi unsur, alınması istenen şeyin Batı'nın hayat anlayışından kaynaklı olup olmadığının bilinmesidir. Yani batılı kafirlerden alınması istenen şey eğer kafirlerin akidelerinden ya da hayat görüşlerinden neşet eden bir uygulama ise Müslümanın onu alması kesinlikle haramdır. Yılbaşı hakkında başta yapmış olduğum açıklamaları bu hususla ilintilersek karşımıza şöyle bir tablo çıkmaktadır. Noel ve yılbaşı kutlamaları batılı kafirlerin inançları gereği yaptıkları bir kutlamadır. Dolayısıyla bu uygulamayı almak kesinlikle haramdır. Allah'ın Resulü bizden olmayanların hayat anlayışlarını ya da hayat tarzlarına benzemeye ilişkin Ebu Davud'un tahric etmiş olduğu bir hadiste şöyle buyurmuştur. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Her kim bir topluluğa, kavme benzerse, onların hayat anlayışından olan hayat tarzını alırsa o da onlardandır. Buhari'nin tahric etmiş olduğu başka bir hadiste Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. La tatba'unna sanana men kana qablakum şibran şibran ve zira'an bi zira'in hatta lav dakhalu juhra dabbin tabi'tumuhum kulna ya Resulallahi el yahudu ve'n nasara kâle femen. Siz sizden öncekileri adım adım, karış karış takip edeceksiniz. Hatta onlardan birisi kertenkele deliğine girse siz de onların peşinden kertenkele deliğine gireceksiniz. Bunun üzerine sahabeler, onlar Yahudiler ve Hristiyanlar mıdır ya Resulallah diye sorunca Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka kim olabilir ki? Nihai olarak kerim kardeşlerim, gerek Noel gerekse yılbaşı kutlamalarının hükmü ihtilafsız bir şekilde haramdır. Şeriat böyle bir kutlamaya asla cevaz vermemiştir. Ne mutlu Rabbine kulak verip emrine icabet edenlere. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.